Yani diyorsun ki sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi gerekmiyor. Güzel.
Ferit, seni kurtaranın o adam olduğundan nasıl bu kadar eminsin? Seni bulduklarında kendinde değilmişsin.
Evet değildim ama bir ara uyandığımda sağ olsun bana su içiriyordu. Tanıdım onu, hatırladım. Ne oldu sana böyle? Aşağıda da tuhaftın. Niye şüphelendin ki bu adamdan durduk yere?
Güvenme ne olur. Kimseye bu kadar güvenme. Ne bileyim, annen de seni bulana ödül vaat etti falan. Aklıma başka şeyler geliyor işte.
Anlıyorum. Ben senin endişeni anlıyorum. Ama sen de beni anla, olur mu? Ben de bazı şeylerin farkındayım. İçin rahat olsun. Merak etme.
Aç şu telefonu Baha, aç. Aç şu telefonu Baha. Hemen konuşmamız lazım.
Açsaydın.
İstanbul'dan arkadaşım arıyor. Hiç konuşacak halim yok. Doğum günümü kutlamak için arıyor.
Anladım.
Ben yatayım artık.
Ayşe, benim sana söylemek istediğim bir şey var. Yani vermek istediğim. Bunu daha önce almıştım. Daha evinde verecektim ama doğum gününe nasip oldu.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Yumuşacık.
Beğendin mi? Sevindim. Bizim Antakya'mızın ipeği böyledir işte. Yumuşacık. Rüzgara bıraktın mı uçar gider. Umarım sen de bu konaktan hayalini kurduğun özgürlüğe uçar gidersin.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm, evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Sokağa gel, konuşacağız.
Ayşe, günaydın. Saat çok erken değil mi? Ne yapıyorsun burada?
Yavru bir kedinin sesiyle uyandım. Ona bakmak için indim aşağıya.
Hmm.
Günaydınlar.
Günaydın Cesur. Hayırdır sen de erkencisin. Rahat ettiremedik mi yoksa?
Ha yok estağfurullah. Ben bir su almaya çıktım. Sonra da uyku tutmadı. Hava alayım dedim.
İyi bakalım. Erken kalktın iyi olmuş. Yarım saat sonra çıkacağız. Çiftliğe geçeceğiz.
Müsaadenizle.
Ne diyorsun? İyi biri bence. Sence?
Ben de çiftliğe gelebilir miyim seninle? Fırtınayı çok merak ediyorum.
Tamam. Hadi hazırlan gel, bekliyorum.
İyileşeceksin, dur. Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun.
Nasıl yarası? Ne durumda?
Yarasında sıkıntı yok. Ama sol ayak bileğindeki çatlak durumu ciddi tedavi gerektiriyor. Ancak genellikle olumsuz sonuçlanma ihtimali yüksek Ferit Bey.
Aman Allah korusun.
Yazık olmuş zavallıya.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin.
Oğlum.
Sakin.
Tamam oğlum, tamam sakin ol. Cesur, sen uzak dur, yabancılardan ürküyor. Tamam. Bana bırak abi.
Fırtına genç bir arkadaşımız değil Ferit Bey. İyileşme süreci sancılı geçecek. Dayanması zor olabilir.
Dayanır benim evladım. Dayanır. Ben ona güveniyorum. İyileşecek.
İyileşmeme durumu var mı?
En kötüsü akut topallık.
Ben de bakabilir miyim?
Buyurun.
Daha kötülerini görmüştüm.
Siz de veteriner hekim misiniz?
Ön lisans eğitimi aldım. Rehabilitasyon sürecinde ben de elimden geleni yaparım. Yeter ki Fırtına iyi olsun.
Hocam, fırtınayla devrildiğimiz gün kesinlikle beni dinlemedi. Hangi komutu verirsen vereyim duymadı beni yani. Ya ben hayatımda ilk defa onu bu şekilde gördüm. İlk defa bu şekilde davrandı. Sizce niye böyle bir şey yapmış olabilir? Ha? Ne oldu böyle?
Belki zehirlendi, belki de yanlış bir ilaç verildi Ferit Bey.
Ya da biri bilerek benim evladıma yanlış bir ilaç zerk etti ha? Zehirlediler onu. Olabilir mi?
Eğer kafanızda böyle bir şüphe varsa detaylı bir kan tahlili yapalım.
Yapalım hocam, yapalım. Benim evladımın düzenli kullandığı bir ilaç yok. Eğer kanında bir ilaç çıkarsa bu mesele başka bir yere gider çünkü. O yüzden ivedilikle hemen yapalım.
Tamam Ferit Bey.
Benim bu tahlile ihtiyacım var. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sıkılıyor musun diye sormuyorum. Çünkü konakta vukuatımız hiç eksik olmuyor. Neyse yani en azından zamanın dolana kadar hiç sıkılmayacaksın. Bu tarafından bakalım.
Yani aile olmak, kalabalık olmak bunu gerektiriyor galiba.
Neyse ben bir duşa gireyim de rahatlayayım.
Kapıyı açman gerekmiyor. İşine bak. Ya sonuçta genç çiftler her zaman müsait olmayabilirler değil mi?
Ferit, ben senden bir şey rica edecektim.
Buyur.
Ya da ben kapıya bakayım. Sen duşa gir, çıkınca konuşuruz.
Tamam, sen nasıl istersen.
Ne işin var senin burada? Bir şey mi istiyorsun?
Evet. Bir tek şey istiyorum, o da seni görmek.
Baha biz ne konuştuk ya? Niye böyle yapıyorsun? Bak gerçekten çok ayıp artık yaptın. Ben evli bir kadınım, evliyim ben.
Ya tamam ya, şaka yapıyorum. Allah Allah. Hemen her şeyi ciddiye alıyorsun. Patron yok mu? Patronu görmek için geldim.
Patron müsait değil.
Müsaitim, müsait. Hayırdır Cesur, ne işin var burada?
Ee, Ferit Bey, benden sigorta için belgeler istemiştiniz. Hazırladım da.
Tamam, güzel. Çıkarken masaya bırakırsın. Bir daha böyle bir şey olduğunda ara beni. Gelme. Artık telefonun var. Buraya kadar gelmeni istemiyorum.
Baş üstüne. İyi günler.
Hayırdır, ne diyor? Ya bir duşa girelim dedik, sular kesilmiş. Depoda da su kalmadı galiba.
Hemen girişini yapacak mısın Cesur'un? Yeni başladı ya. Yani bir ay falan deneseydin keşke. Bilmiyorsun sonuçta. İşi sevmeyebilir, yapamayabilir.
Şoförlük riskli iş. Öyle olmaz. Biz sigortasını yapalım. Sonra istersek ileride çıkışını veririz.
Ütüsüz gömlek seçmişsin. Ver halledeyim beş dakikada.
Ya dur, zahmet etme, niye uğraşıyorsun?
Yaparım yaparım ben de merak etme.
Peki. Ne oldu, sen benden bir şey rica ediyordun?
Ha evet ya. Bak, böyle bir şey istemek benim için gerçekten hiç kolay değil.
Neyi? Ayşe söylesene ya. Ya vallahi bazen çözemiyorum seni ha. Bulmaca gibisin. Kıvranma böyle. Sen kıvranınca beni de kıvrandırıyorsun. Hadi söyle.
Peki. Para meselesi. Kalan ödeme var ya, onun tamamını istiyorum senden. Birinin hayatı söz konusu demiştim, hatırlıyor musun? Mecbur kaldım şu an, istemek zorundayım. Ama söz veriyorum, altı ay boyunca hiçbir yere gitmeyeceğim. Altı ayımı dolduracağım, bir yere de kaçmak yok, tamam mı?
Tamam. Hallederiz, merak etme.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Yaran nasıl oldu? Acıyor mu?
Yok, geçiyor yavaş yavaş ya. Daha iyi.
Ferit, ya ben para istediğim için gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi.
Ayşe. Tamam. Rahatla artık, tamam. Halledeceğiz diyorum. Kapat artık konuyu. Sen şimdi bana yaran nasıl oldu diye sordun ya. Aklıma geldi. O gün kuru dolma yapmıştınız. Ne de güzel olmuştu. Nereden biliyordun sen benim kuru dolma sevdiğimi? Hı?
Sordum, öğrendim.
Peki sağ salim dönüp de o dolmayı yiyebileceğimi nereden biliyordun?
Onu da kalbime sordum.
Vay be. Ne kadar ilginç değil mi? Birbirimizin hakkında bilmediğimiz ne kadar çok şey var değil mi? <laughs> Ya mesela en çok sevdiğim film hangisi acaba? Ben Hayat Güzeldir'e bayılırım. Sever misin sen de?
Ben de çok severim.
<laughs> Güzel. Bir gün beraber izleriz o zaman. Yani belki şimdi biraz alakasız bir soru olacak ama hadi bunu da sorayım. Sarışın mı esmer mi?
<laughs> Kumral diyelim yani. Hani, evet.
Oo, <laughs> ümitsiz vakasın ya. Vallahi bu coğrafyada şansın çok az. Altı ayın sonunda bana kalacaksın diye çok korkuyorum, haberin olsun. Şaka şaka. Eyvah.
Yaktım vallahi yaktım. Gömleği yaktım ya.
Eyvah. Yani biraz sararmış.
Bu sana olan üçüncü gömlek borcum.
Ya tamam, bunu mu sayıyorsun Allah aşkına? Biz ama şöyle yapalım bundan sonra. Bence bütün ütü işlerimizi de Ayten'den rica edelim, olur mu?
Utanmıyor musun ya sen? El kadar kızı yoldan çıkartmaya. Anası var, babası var. Ya benim kızım sahipsiz mi? Yalan söylüyorsun bir de.
Anne tamam, Ayşe ablanın bir suçu yok.
Sakın karışma sen. Sakın.
Tamam yenge tamam, yeter artık, sakin ol.
Sakin falan olamam ben. Benim evladım söz konusuysa ben sakin falan olamam.
Ya Leman bir dur. Dur, ne yapıyorsun ya? Ya kızımız iyi iyi. Çok şükür, daha ne istiyorsun?
Sen sakın karışma. Sen sakın karışma Sinan.
Yeter! Leman! Kes artık. Ben torunumu sokakta bulmadım Ayşe Hanım. Seni defalarca uyardım burası İstanbul değil diye. Müge bizim kıymetlimiz. Eğer sahip çıkamayacaksan yanında götürmeyeceksin. Ya bir şey olsaydı çocuğa? Ha? Ya torunuma bir şey olsaydı? O zaman ne yapacaktınız Ayşe Hanım?
Ferit, Ferit.
Ben kötü bir şey yapmak istemedim. Müge çok ısrar etti, yalvardı. O yüzden kıyamadım, dayanamadım. Ben sadece...
Senin Yaman'ın arabasında ne işin vardı Ayşe? Nereden geliyordunuz, nereye gidiyordunuz? Ya benim aklım almıyor. Senin Yaman'la nasıl bir bağın var Ayşe?
Ne bağı Ferit? Neyden bahsediyorsun gerçekten anlamıyorum. Ben Müge'ye yetişmeye çalışıyordum. Sonra yolda gördüm onu. O da beni...
O da seni ne? Ne?
Sen beni ne sandın ya? Sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Ayşe ben neye inanayım ya? Ha? Ben neye inanayım? Gördüklerime mi inanayım, sana mı inanayım? Neye inanayım ben?
Ya ne gördün ne? Ne gördün? Söyler misin? Ne gördün?
Seni Yaman'ın arabasında gördüm. Birlikte bir yerden geliyordunuz. Ben sizi dip dibe gördüm Ayşe. Tamam. O zaman söyle. Müge'yi hastanede niye beklemedin? Hı? Neredeydin? Hı?
Beklemedim. Çünkü...
Çünkü ne? Ne?
Çünkü...
Çünkü ne? Ayşe ben sana güvenmiştim. Ben sana inanmıştım. Çünkü sen başkaydın. Farklıydın. Kimseye benzemiyordun. Ama yanılmışım.
Ferit.
Ferit! Ferit nereye gidiyorsun? Ferit! Gidemezsin. Ferit dedim. Dur ya! Ferit! Ferit! Kaçamazsın. Konuşacağız.
Ya lütfen gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Var. Ya senin kardeşin dediğin adam beni yolda gördü, durdu, arabasına bindim. Ne var bunda anlamıyorum. Neden bu kadar büyük tepki veriyorsun? Müge'ye yetişmeye çalışıyordum diyorum, anlamıyor musun? Sen beni Yaman'dan mı kıskanıyorsun yoksa? O yüzden mi öfkelisin bana?
Ne kıskanacağım seni ya? Ne kıskanacağım seni? Bir de Yaman'dan kıskanacağım öyle mi? Git Yaman'la sabahlara kadar gez toz eğlen, keyfine bak. Umurumda değil.
Yani ben umurunda değilim öyle mi?
Değilsin.
Peki. Öyle olsun.
Yaman'dan mı kıskan? Kimse benim umurumda değil. Kimseyi istemiyorum. Beni yalnız bırakın yeter. Benim kimseye ihtiyacım yok. Dokunmayın bana yeter. Dokunmayın ya bana. Dokunmayın.
Hande'nin seni aldattığı adam. Yaman'dı değil mi? Hande'yi öpen Yaman'dı. Kardeşim dediğin adamla aldattı. O yüzden sen bu kadar öfkelisin değil mi?
Yaptı. Yaptı.
O yüzden bu kadar acılısın. O arabaya bindiğim için o yüzden bu kadar öfkelendin bana değil mi? Ferit!
Kardeşim de o benim. Kardeşimdi. En çok ona güvenirdim. En çok ona inanırdım.
Herkes aynı değil. Herkes ihanet etmez sana. Ben etmem. O yarayı kapatacağız. Hayatında yepyeni bir sayfa açacağız. Güven bana. Ben sana asla ihanet etmeyeceğim Ferit. Asla. Bir sıfır yenik başladım ben hayata. Bir sonbahar günü. Önce annem koptu dalından. Sarı bir yaprak gibi savrulup gitti hayatımızdan. Sonra babam. Sevdası olmadan yarımdı zaten. Bahar geçti, yaz geçti. Kışın soğuğu kemiklerimi işledi. Üşüdüm, acıktım, hastalandım. Ağladım. Ya hep ağlayacaktım ya da gülerek savaş açacaktım hayata. İnadına gülmeyi seçtim. Yaşamayı seçtim. Ama bir söz verdim kendime. Aşık olmayacaktım. Eğer aşık olmazsam, birine bağlanmazsam asla yarım kalmayacaktım. Kendimce yaşamanın çaresini bulmuştum. Ve bir gün o çıktı karşıma.
Bana verdiğim bütün sözleri, ettiğim bütün yeminleri bozduran oyun arkadaşım. Baş etmeyi bilmediğim bir duygu serpti yüreğime. Korktum. Kaçmak istedim. Ben kaçtıkça yüreğim ona döndü. Onu istedi. İnandım yüreğime. Ona inandım. Belki de güvenmeyi özlemiştim. Birine teslim olmayı özlemiştim. Tekrar çocuk olmayı belki de. Aşk bu muydu? Aşk bu muydu? Bir olmak bu muydu? Ya bir gün yarım kalırsam? Ya bir gün biterse? Değer miydi yaşamaya? Değerdi.
Kalp Yarası A T V'de.